Yeni bir Clash Royale videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videonun da başından anlayacağınız üzere Keloğlan destesiyle oynayacağım. Bu Keloğlan destesi olayı nereden çıktı derseniz shortslarımda sürekli Keloğlan'daki karakterleri bazı kartlara benzetiyordum. O yüzden ben de böyle bir deste yapmaya karar verdim. Hatta daha doğrusu böyle bir video çekmeye karar verdim. Hemen kartlarımızı tanıtalım. Madenci burada Keloğlan'ı temsil ediyor. Hem Keloğlan'dan dolayı yani saçını göremiyoruz ama burun falan hepsi Keloğlan'a benziyor. Keşiş Bilgecan Dede'yi temsil ediyor. Elit Barbarlar uzun ve huysuzu, bir tane helikopter vardı. Onu temsil ediyor. Adı Adamopter'di galiba. Uçan makine. Şifacı Balkız'ı temsil ediyor. Yaşlı Cadı Cadıyı temsil ediyor. Goblin makinesi. Bunlar bir ara dev bir tane makine yapmışlardı. Onu temsil ediyor. Korumalar aslında Karavezir'in korumalarını temsil ediyor diyelim ve ilk rakibimizi bulalım. Tekrardan şunu da hatırlatayım. 1000 abone olduğumuzda bir kişiye çekiliş Royal Pass vereceğim ve 1000 aboneden sonra düzenli olarak ödül turnuvalar yapacağım. Siz de bu ödüllerden kazanmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın diyelim ve ilk rakibimizi bulduk diyecektim de Supercell ekibi herhalde çok anti bir rakip atacak. Hala ilk rakibi bulamadı. Evet, telefon titrediğine göre buldu. Robozao diye bir adam geldi. Şöyle bol şans diyerek başlayalım biz. Mezarlık iyi oyun muydu? Herhalde domaltacağımı anladı. Adam mezarlık oynuyorsa bir şey diyecekti orada. Mezarlık oynuyorsa bizim için gayet iyi diyecektim de. Ama öyle olmaz ki. Seni domaltmaya daha ben yeni başlayacağım. Şöyle madenci bırakalım. Yaşlı da oradan birkaç tane domuzcuk çıkarsan yeter bana. Tamam, çok güzel. Aa, uçan makine hatta orada kuleye kilitlenmiş lan. Tamam, gayet güzel. Yok, onu atmayacağım. Artı bir de bir şifacı atacağım. Orada elit barbarlarım yaşasın istiyorum. Can depolayıp. Çok güzel. Huysuz ve uzun ikilisi artı şey neydi, balkız gayet işe yaradı. Tamam, cellatı burada şifacıyla keseriz ya. Şey, şifacı nereden çıktı? Bilgecan ile keseriz. Hatta ona bile gerek yok ya. Şöyle bir koruma atsak, koruma yatağı attım. Sonra da elim kaydı. Şöyle bir de bir goblin makinesi atmış olmak için attım. Kuleye roket falan atar. Bir hasar falan veririz diye. Tamam, çok güzel. Roketini de tutturdu. Yani şu an hasar olarak şöyle adım öptürü bırakalım. Bırakalım, konuşamadım yine. Şurada yaşlı cadı şeyleri çıkarmaya devam etsin. Domuzcukları. Sonrasında madenci. Bu arada gayet güzel bir hasar vereceğiz ha. Hatta kuleyi bile alabiliriz. Uçan makine kilitlenirse kuleyi. Tamam, çok güzel. Bu kuleyi aldık. Adama biraz toksiklik yapalım. Şöyle rastgele kartlar atlama, ben seni yine domalttım gibisinden. Uçan makine Şu an Valkyrie'ye bir şey yapmayacağım ya. Onun yerine bizi arkadan Bilgecan Dede'yle çıkalım. Bilgecan Dede umarım onu görmez diyecektim de gördü. Yine dışarıdan araba geçiyor. Benim her videomda Bilgecan Dede oğlum nereye gittin lan? Oğlum gördünüz mü Bilgecan Dede oradan C yaptı. Buradan böyle gitti adam dolandı amına koyayım. Şöyle bir yaşlı cadı. Bilgecan Dedem öldü mü? Bilgecan Dedem asıl şimdi öldü. Ortadan bir elit barbar basalım. Oo çok güzel oldu bu. Elit barbarın biri. Oo tamam çok güzel. Şey orada kuleye de bir roket gönderdi. Ama şöyle bir şey bırakabiliriz. Adam opteri. Öyle de adam bu hamleyi ezberledi ya, destemize büyü yok diye sürekli şey yapacak. Aslında şu an şöyle bir keşiş bırakabiliriz ya. Sonrasında bir özellik. Orada celladı kestik. Şöyle bir madenci bırakalım. Umarım cellat önce madenciyi görür. Tamam gayet güzel ama kule bizim adım opteri görmüş. Da şu an 2x'e girdik ya. Bu bizim için bir tık sıkıntı adam çünkü sürekli destesi hızlı olduğu için cellat çevirecek. Benim de destem ağır malum, 4.3 mi iksir ortalaması vardı. Şöyle ortadan bir makineyi gönderelim. Yani maç gidici gibi ya. Şöyle bir keşiş bırakıyorum. Sonrasında şöyle bir özellik kartı alalım. Opter. Oo dur, özelliği cellat çok güzel tersine çevirdi. Ve keşke o son vuruşta da şey yapsaydım be. Birinci orada kuleye aldı. Yine ya bir sus amına koydum. Yine gayet güzel bir şekilde bir kule aldık. Ben hemen sıradaki rakibimizi bulup geliyorum. Sıradaki rakibimizi bulduk. 9 yıldır Clash Royale oynamadan gelmiş. Oğlum 9 yıldır Clash Royale oynayacak bu hayata ne yaşattı lan? Neyse şöyle arkadan bir keşişle çıkalım. Şöyle bir yaşlı cadı. En azından yarasaları domuzcuk çıkartır. O da orada bizim gayet işimize yarar. Sonrasında şimdilik başka bir şey yapmayacağım ya. Bilgecan Dede ile yaşlı cadı gitsin. Ezeli düşmanlar ama oyunda gayet güzel bir kombi. Sivrisinek geldi lan. Güzel bir kombine. Ananı sikeyim konuşamadım. Siktir edin. Şöyle bir goblin makinesi. Sonrasında bir de şöyle bir korumalar bırakabiliriz. Artı bir de şifacı. Tamam, madenciden yiyeceğimiz hasar sıkıntı değil ya. Şöyle bir madenci. Orada korumanın birini falan korumaya çalıştım ama. Tamam ya, şu an adamda çok fazla çer çöp kart var. Bizim yaşlı cadı bu maç gayet işe yarayacak. Oo, adam bize çok güzel bir yaşlı cadı pozisyonu verdi ha. Oo hocam çok büyük hatalar bunlar.
Bizim yaşlı cadı yaşasın yetiyor şu anda bana. Hocam. Ulan yaşlı cadının bu kadar işe yarayacağını tahmin etmemiştim ben bu destede. O kuleyi aldım, iyi oyun diyelim biz sana. Sal bence buradan maçı. Yok, salmadı. Yaşlı cadı atmakta inat etti. Sonrasında yaşlı cadı nereden çıktı? Mega Şövalye benim de iyice hatlar gitti bir an. Ben bir kuleyi aldım yaşlı cadı sayesinde. İyi oyun dedim, adam biraz sinir ettim ya. Şu elf barbarları bırakalım. O şeylerden, yarasalardan hasar bile yemek istemedim. Sonrasında şöyle bir yaşlı cadı da ben galiba o kuleyi verdim ha. Şöyle yarasalar için bir adım opter <laughs> bırakabiliriz. Vay, kartların adını da değiştirdik. Şöyle bir madenci. Sonrasında şöyle bir korumalar. Yaşlı cadı orada gayet iyi iş yaptı yine. Adam bizim yaşlı cadıya bayağı bir sinir oldu baksanıza. <laughs> Madenciyle falan kesti. Ama benim yaşlı cadı tekrardan döndü. Adım opter. Keşke ilk önce orada fıçıyı görseydim be. Şu ortadan bir elf var. Sonrasında yine bir arkada adım opter bırakıyorum şey ihtimaline karşı. İskelet fıçısı ihtimaline karşı. Şöyle bir korumalar. Sonrasında şöyle bir makine. 6 saniyede madenci orayı alamaz. İyi oyundu. Adam da gayet iyi oynadı. Ben hemen sıradaki rakibimizi bulup geliyorum. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Plenty, yani saçma sapan bir adam geldi. Bol şans diyerek başlayalım. Şöyle yaşlı cadıyı bırakabiliriz burada. Adam da teşekkürler dedi. Yaşlı cadı burada gayet işimize yarayacaktır. Sonrasında yaşlı cadıyı destekleyelim. Tamam, şöyle bir uçan makine. Şöyle bir özellik bassak. Özellik yetişse çok tatlı olacaktı bu arada. Oo, çok güzel. Adam opter şeyi gördü orada. Fişekçiyi gördü. Tamam, şimdilik başka bir şey atmaya gerek yok ya. Adam opter orada kuleye vuracak hasar olarak. Yani hemen hemen başa baş sayılırız. Şimdi burada Keloğlan'ı göndersek mi onu düşünüyorum. Evet, rakip saçma sapan emojiler atıyor. Şöyle madenciyi gönder, yani Keloğlan'ı <laughs> gönderdim. Tamam, sonrasında bir yaşlı cadı gönderebiliriz. Yaşlı cadı da burada işimize yarayacaktır. Ki diğer taraftan göndersem daha iyi olacakmış. Şöyle makineyi bıraktım.
Şimdi ne yapabiliriz ona bakmam lazım. Orospu çocuğu çok iyi gelecek burada. Ki ben adamı şu an niye söyledim onu bilmiyorum. Şöyle bir ortalık koruma bırakalım. Makine en azından orada onları bayağı bir temizler. Tamam, makine gayet iyi iş yaptı. <laughs> Soldan da makine kuleye bir tane roket attı. Tamam, fişekçi vursun ama şimdilik yapabileceğimiz bir şey yok da biz hasar olarak geriye düşmüşüz. Şimdi soldan oynamam lazım. Sağdan oynarsak adam bizi domaltabilir. Soldan <laughs> madenciyi nereye atacağım çok belliydi. Adam da genelde oraya atıyorlar. Yani kasırga falan varsa ana kuleyi açmasın diye. Tamam, şöyle bir ortalığı elit barbar bırakabiliriz. Hem soldaki korumaları da çekmiş oluruz. Şimdi arkadan makinayla çıkıyorum. Sonrasında bir uçan makine atıyorum. Sağlı bir yaşlıcıdı. Da sağ tarafı verdik ha. Yani destede büyü olmadığından dolayı yapabilecek olduğumuz adam akıllı pek bir şey yok. Şöyle bir şey. Neydi? Balkız. Evet, maçı büyük ihtimalle kaybettik. Evet, daha 30 saniye var. Benim yaşlı cadım yaşıyormuş. Şöyle bir koruma var. Bir yaşlı cadı daha çevirdim. Son 20 saniye artık ne yapabilirsek buradan. Tam sol taraf vermedik de sağdan da bir şey yapamadık. Hatta sol tarafı vermişiz. Şöyle bir keşiş meşiş bir şeyler bırakalım ama yani destemize büyü olmadığı için bu rakibe karşı çok zorlandık. Adam da ananı sikerim orospu çocukluğu yapma. Adam da bizi yendi. Evet, destemiz buydu arkadaşlar. Bu desteği yani pek tavsiye etmem. Oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Tekrardan şunu da hatırlatayım. 1000 abone olduğumuzda bir kişiye çekiliş Royal Pass vereceğim ve 1000 aboneden sonra düzenli olarak ödüllü turnuvalar yapacağım. Siz de bu ödüllerden kazanmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.